İstanbul'dan selamlar. Görmüş olduğunuz gibi Süleymaniye Camii. Mimar Sinan'ın oldukça önemli bir eseri. Mimar Sinan'ın kalfalık eseri bu. Şehzade Camii, Çıraklık, ustalık eseri de Selimiye Camii Edirne'de. Burası da avlusu. Buradan İstanbul'un manzarası çok güzel görünüyor. Burası yan yol. Şimdi şurada şuna değinmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kubbeler ayarlarken Mimar Sinan çok güzel ayarlamış. Şuradaki bakın şuradaki şu fazlalık oldukça kötü bir mimari ortaya koyuyor. Şu şuradaki şu yaklaşmış olduğum şu hiza aşılmamalıydı. Buna yani burayı yapan kişiler bunu düşünmesi gerekiyordu. O zaman gördüğünüz gibi ne kadar bunu yapan Mimar Sinan ne kadar dahi bir insansa bundan sonraki nesil de bunlara dikkat etmeli. Belki çok güzel, yani çok önemli ayrıntı bu. Neden? Bakın şuradan görüntü kesiliyor yani. Şu inceliğe bakın. Şurada kesiliyor işte. Olay bu. Gördüğünüz gibi buradan mesela Çamlıca Kulesi'ni görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi camilerimiz. Boğaz. Bu yol aşağı yolda güzel olmuş. Hemen buranın tam şu uç kısmında Mimar Sinan'ın şurası. İşte orası Mimar Sinan'ın kabri. Kendi yaptığı. O tarafa doğru yürüyeyim. Yani videolarımı hazırlarken genellikle olumlu yönlerden bahsediyorum. Olumlu de, konulara değinmeye çalışıyorum. Attığım videoya göre aldığım yorumlar da çok değişiyor. Mesela nereyle ilgili bir video attım? Savaş makineleriyle ilgili bir video attım. Orada yorumlar çok farklı geldi. Hani adaletle ilgili video çeksene falan dediler. Onları da çekerim. Onlarla ilgili video da hazırlarım. Birçok konuyu ele alıyorum. Şu anki konum Süleymaniye Camii. Burayla ilgili yayın yapmak istedim. Paylaşım yapmak istedim. Çok konu ele alacağım. Çok değineceğimiz konular var. Buradan Süleymaniye ile sizlere iyi akşamlar diliyorum.